Herkese selam, ben Mehmet Hatip. Bu videoda sizlere araç kapı fitillerinde, yani o plastik fitillerde zamanla oluşan yanıklar, lekeler nasıl temizlenir diye göstereceğim. Biliyorsunuz birçok plastik zamanla güneşte yandığı için renk atması oluyor veya yanlış ilaç kullandığınız zaman güneşte yanarsa o ilaç beyaz beyaz veya böyle benek benek lekeler oluşturuyor fitil üzerinde. Bu videoda sizlere onları göstereceğim. Kullanmamız gereken malzemeler farklı farklı malzeme var. Yani illaki bir malzeme üzerinde sabit kalmanız gerekmiyor. Elinizde benzin varsa ilk olarak benzin iş görebilir. Bir diğer malzeme, yani elinizde varsa kullanabileceksiniz. İzopropanol kullanabilirsiniz. Onun dışında tiner kullanabilirsiniz. Onun dışında sadece plastik parlatmak için wax kullanabilirsiniz veya lastik parlatmak için silikon kullanabilirsiniz. Ben bu videoda hepsini tek tek göstereceğim size. Hazırsanız şimdi videoya geçelim. Hatırlatma yapmak istiyorum sadece. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu an 5300 aboneye yaklaşıyoruz yavaş yavaş inşallah. Ve zil işaretine ne ya? İşaretine basarsanız da yeni video attığımda size bildirim gelir. Hazırsanız şimdi videoya. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz burada fitillerde zamanla yanmalar oluşmuş veya gelen ilaçtan, malzemeden dolayı noktalar oluşmuş. Hatta biraz daha bu tarafa doğru geçeyim. Burada daha kötü durumda. Bu şekilde görüyorsunuz. Hem burada hem burada her yerde var. Şu an bu kamera odak kaçırıyor. Benim çok sinirim bozuyor yine. Telefona çekim yapıyorum bu arada bugün. Şimdi ilk olarak benim kullanacak olduğum malzeme Pedex markasının Multi Cleaner. Yani bu sıvı tiner arkadaşlar. Sıvı tineri beze uygulayacağım ilk önce. Ondan sonra çıtaya böyle sıktım bezin burasına. Şimdi bu şekilde. Çok bastırmayın. Plastiğin ömrünü kısaltırsınız. Yani soyulma yapabilir. Böyle bu çıtaya ben komple tinerle geçtim. Görüyorsunuz bayağı bir düzelme var ama hala bazı noktalarında gözüküyor. Mesela şu çaplara falan giremedim doğru düz. Bu da bezin son hali. Bu arkadaşlar çok bastırırsanız plastik, yani o lastiği diyelim, o plastik değil de lastik. O lastiği şu yapabilirsiniz böyle. Yolabilirsiniz yani. Ömrü kısalır. O yüzden çok fazla basınç uygulamayın. Çok da fazla böyle keskin ilaç kullanmayın. Sadece böyle üzerindeki yüzeyi temizleyin. O yeterli olacaktır. Bu şekilde. Evet, bu sıvı tiner de arkadaşlar süper. Şu an gayet güzel oldu. Şimdi bir diğer ilaca geçelim. Şu alt kısmına ben başka bir ilaç denemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben böyle göstereyim. Şu an elimde, camdan yansımadan görüyorsunuz. Elimde bir tane fısfıs var, içerisinde Koch Chemie'nin Green Star markasının, yani Green Star model iç temizlik ilacı var. Şu an bu 1'e 10 suyla karışık. Aynı şekilde bunu da beze sıkıyorum.
Yani Green Sun iç temizleme ilacı bile bu plastikleri temizliyor arkadaşlar. Bu şekilde güzelce bir uygulama yapalım. Dediğim gibi çok fazla bastırmayın. Plastiğin ömrünü kısaltırsınız. Hatta böyle parça parça soyulabilir. Kötü olur. Böyle bir 15-20 saniye noktanın üzerini böyle çok bastırmadan temizliyoruz. Bakın yine burada da bir sürü siyah kirler geldi. Temiz tarafını çevirip böyle bir kurulayalım. Evet. Burası da güzel bir şekilde eski halini aldı. Biraz da sağa geçelim. Şimdi bu tarafına benim elimde şu an benzin yok. Benzin yaparsanız aynı bunun gibi sonuç alacaksınız. Ben bu kısma da şey denemek istiyorum. Eğer ki lastik yani parlatıcı atarsak nasıl olur onu denemek istiyorum. Hemen parlatıcıyı getir. Bu parlatıcımız Würth markasının, hatta böyle yakından göstereyim biraz daha. Ama yani Kunststoffpflege Plastic Care yazıyor. Böyle arabanızın matlaşmış plastiklerini onardığını söylüyor. Ben böyle bir tane süngerle uyguluyorum. Tabii bu cam için bu sünger çok büyük. Biraz etrafını batıracağız ama böyle dikkatli bir şekilde böyle bir çizgi çekeyim önce. Ondan sonra kuru tarafını çevirip yavaş yavaş böyle uygulayalım. Tabii burayı biraz fazla kaçırdık. Neyse. Şimdi biraz kurumasına bırakalım. Şimdi bunu mecburen bir defa kuru bezi silmemiz gerekiyor. Bu şekilde yağlı bırakırsak çok toz toplar. Böyle bir sildim üstten. Şu camı da sileyim. Yok. Bu benim hoşuma gitmedi. Yani beğenmedim. Hatta bir boka yaramadı. Hani görüyorsunuz bu yukarıya sıvı tiner yapmıştım. Güzel oldu. Burasına Koch Chemie Green Star denemiştik. 1'e 10 karışık. Güzel oldu. Burasına da Würth markasının Plastic Care denemiştik ama hiçbir işe yaramadı. Biraz da sağa geçelim. Ben buraya da başka bir tiner denemek istiyorum. Şimdi onu getireyim. Şimdi arkadaşlar elimde Terpanol var. Terpanol'u biliyorsunuz, ben bu markanın hastasıyım. Çok güzel iş çıkartıyor. Böyle seri numarasını falan göstereyim hani.
Belki birinizin işine yarar. Yani bulmak için yardımcı olur size belki. Barkodunu okutursanız büyük ihtimalle telefonunuzdan, yani bilgisayardan bakıyorsanız telefonunuzla okutun. Belki bir bulursunuz yani Türkiye'de. Normfest markasının Terpanol, yani bu çok güzel arkadaşlar. Her şeyi kullanabilirsiniz bunu. Yani iç temizlik harici. Yani boya temizliğinde olsun, ondan sonra yapışkan temizliği falan çok başarılı. Bunu direkt boya sıkabiliyorsunuz. O konudan sıkıntı yapmıyor. Şimdi ben buradan başlayacağım. Buraya kadar böyle farkı görmek için. Bu uçuyor böyle bir 15-20 saniye sonra kendi kendine uçuyor yani. Hiç böyle boya falan zarar vermiyor. Şimdi yavaştan başlayalım ovalamaya. Evet. Burası da gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde eski haline döndü. Biraz daha sola geçelim. Burasını dediğimiz gibi Würth markasının Kunststoff, yani plastik care'la yapmıştık. Yani parlıyor ama lekeler hala içerisinde. Burasını Koch Chemie Green Star'la yapmıştık. 1'e 10 mixini. Burası da çok temiz oldu. Şu yukarısını da ilk kullanmış olduğum hangi markaydı olan? Şey, Tekin Multi Cleaner'ıydı da. Orası da güzel yani. Biraz daha böyle yakından bakarsanız çok hafif daha böyle bir iki noktalar ve tekrar geri geliyormuş gibi gözüküyor. Yani ben genellikle genel olarak ya Koch Chemie Green Star'ı kullanıyorum burada veya Polytop'u bu Terpanol'u kullanıyorum. Hani ismi aklıma gelmiyor. Oruç başa vurdu. Çok güzel bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi ben bu Terpanol'ü başka nerede kullanacağınızı göstereyim. Şimdi bu arabanın şu arkasında, hatta şöyle açayım kapağı. Bakın şurasında yapışkan izleri var. Ve yapışkan izlerini bununla şıp diye alıyorsunuz. Bu kadar basit. Yoksa bunu normal elle falan bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Veya bir bezle. Yani ne kadar çok bastırırsanız o kadar araba çizik yaparsınız. Ama bu ilaç o kadar güzel ve kuvvetli ki yani birden böyle şak diye alıyor abi. Mesela bakın şimdi şurada gösterici çıkıyor ya, göstermek için bir sürü şey var. Burada mesela bakın mavi bir nokta var. Böyle ne kadar da böyle tırnakla ovalasanız, böyle elle ovalasanız da buradan bu çıkmıyor. Şimdi bakın Terpanol'ün gücüne.
Çok hafif biraz daha var. Böyle ne kadar böyle nokta şey bekletirseniz nokta üzerinde. Şöyle biraz elle yedirelim onu. Çözsün güzelce içindeki kiri. Evet. Bakalım başka neler var daha. Bu Terpanol çok güzel işi görüyor. Ben hatta bununla ilgili önceden video çekmiştim hani. Bir dakikada leke çıkartma falan gibisine. Bakın şimdi şurada bir alçaltayım. Hatta dur elime alayım ben bu şeyi, kamerayı. Evet. Bakın şimdi şurada böyle yüzeysel lekeler var. Görüyor musunuz? Yani bunlar normalde çizik falan değil ha. Bunlar yüzeysel leke. Onları mesela böyle Terpanol'ü sıkıyorum oraya. Tineri. Ya bu da bir çeşit tiner arkadaşlar. Şöyle bakın. Bak gitti. Birçoğu arabanın şu kısımlarında şeyler oluyor böyle. Ayakkabıdan izler falan oluyor. Onları çıkartmak için de Terpanol'ü kullanabilirsiniz. Ay araba leş. Daha temizlik için beni bekliyor araba. Öyle arkadaşlar. Bu videonun da bu kadar olsun. Eğer ki arabanızın çıtalarında, yani bu fitillerde bu tarz matlıklar varsa, bu tarz böyle lekeler varsa göstermiş olduğum gibi sıvı tinerle veya Koch Chemie'nin Green Star'ıyla veya Terpanoll'le sıfır, yani ilk günkü haline getirebilirsiniz. Yani sıvı tiner kuruyunca böyle mesela bayağı oldu kuruyalı da böyle hafiften daha noktalar varmış gibi gözüküyor da Koch Chemie Green Star'la Terpanol'da hala sıfır, yani yepyeni gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.